Bir köyde Salih adında bir genç yaşardı. Salih, yetim büyümüş, annesi tarafından büyük bir sevgi ve sabırla yetiştirilmişti. Köyde fakirlik içinde yaşamalarına rağmen annesi daima oğluna şunu öğütlerdi. Evladım, unutma ki Allah sabredenlerle beraberdir. Hayat zorluklarla dolu olabilir. Ama sabırla bekleyen her kul, sonunda Allah'ın rahmetine erişir. Salih, annesinin bu sözlerini kalbinde taşırdı. Ama zamanla içindeki sabır sarsılmaya başlamıştı. Köydeki diğer gençlerin zenginlik içinde yaşaması, bolluk içinde bir hayat sürmesi, onun ise gün boyu tarlalarda çalışıp akşam yorgun argın eve dönmesi kalbinde bir burukluk oluşturuyordu. Bir gün annesine, "Anne, neden biz bu kadar zor yaşıyoruz? Allah neden bize de bolluk vermiyor?" diye sordu. Annesi, oğlunun gözlerine şefkatle baktı ve şöyle dedi. "Evladım, Allah sabrı bir ağaç gibi düşünmemizi ister. Sabır ağacını suladığında onun meyveleri sabrın karşılığını verir. Ama bu ağaç hemen büyüyüp meyve vermez. Bizim görevimiz ağacı sulamak, gölgesinde huzur bulmayı beklemektir. Sabret. Allah sana bir gün bu ağacın gölgesinde huzur verecek." Salih bu sözleri aklına yazdı ama yine de içindeki huzursuzluk dinmedi. Günlerden bir gün köyde büyük bir kuraklık başladı. Tarlalar kurudu, ağaçlar meyve vermeyi bıraktı ve halk zor günler geçirmeye başladı. İnsanlar ne yapacaklarını şaşırmışken, köyün en yaşlı alimi İbrahim Dede, tüm köylüyü topladı ve şöyle dedi. Bu kuraklık bize bir uyarıdır. Sabır ve şükürden uzaklaştıkça Allah bizi bir sınavla hatırlatır. Şimdi hepimiz dua edelim, tövbe edelim ve sabırla bu sınavın geçmesini bekleyelim. Salih bu sözlerden etkilenerek bir gece herkes uyurken tarlaya gitti. Dizlerinin üzerine çökerek ellerini göğe kaldırdı. Rabbim, bu sınavda bize yardım et. Kalbimdeki sabrı güçlendir ve bizi rahmetinle kuşat. Ben bir kulum, zayıfım ama sen büyüksün, merhametlisin. O gece Salih ilk kez dua ederken kalbinin huzurla dolduğunu hissetti. O günden sonra tarla kurumuş olsa da çalışmayı bırakmadı. Annesiyle birlikte bir avuç tohumla yeni bir bahçe kurmaya başladı. Köylülerin bir kısmı umudunu kaybetmişken, Salih her gün toprağı sulamaya ve dua etmeye devam etti. Aylar geçti, kuraklık sona erdi. Yağmurlar yağmaya başladı ve Salih'in sabırla ektiği tohumlar filizlenmeye başladı. Salih'in bahçesi kısa zamanda köyün en bereketli bahçesi haline geldi. Köylüler şaşkındı. Bu bahçe nasıl bu kadar bereketli oldu, diye sordular. Salih ise gülümseyerek şöyle dedi. Bu, annemin sabır ağacı öğüdünün bir sonucudur. Allah'a güvenin ve sabredin. Çünkü